Star T V ekranlarının, hafta içi her gün yayınlanan, Sabahın Sultanı, Seda Sayan programı, son bölümü ile, izleyenlerini coşturdu. Birbirinden farklı konuların işlendiği programa konuk olarak, kalp ve damar cerrahisi uzmanı, operatör doktor Banu Küçükpolat katıldı.
Oktay Gürtürk ne okuyorsun?
Hastalardan gelen soruların yanıtlanmasının ardından, program kapanışı, Doktor Küçükpolat'ın dansı ile yapıldı.
Oku da hocamla oynayalım. Hadi.
Dakikalarca hastalardan gelen soruları yanıtlayan Doktor Küçükpolat, orkestranın müziğe başlaması ile, oynamaya başladı. Seda Sayan, bir kenara geçip alkış tutarken, kendisini müziğin ritmine kaptıran Doktor Küçükpolat, dakikalarca sahnede dans etti. Kırmızı elbisesi ve ışıltılı topuklu ayakkabıları ile, beğenileri üzerine toplayan Doktor Küçükpolat, dansı ile de ilgi çekti. Stüdyo, Doktor Küçükpolat'ı dansı ile hareketlendi.